Hepinize merhaba, UniPath'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben UniPath ekibinden Mert. Öncelikle UniPath nedir? UniPath, yurt dışında okumak isteyen lise ve üniversite öğrencilerine danışmanlık yapan bir sanal koç. Bugün de sizlerle birlikte Amerika eğitim sistemi hakkında şaşırtıcı gerçeklerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce bir önceki videomuz olan Amerika'da lise eğitimi videosunu da izleyebilirsiniz. İlk olarak Spirit Week'ten bahsedeceğim. Spirit Week'i tam Türkçesine çevirdiğimiz zaman ruh haftası oluyor. Bunu da biraz hani em, tema haftası olarak da düşünebilirsiniz. Okul bir tema belirliyor ve öğrenciler dilerse buna göre giyiniyor. Ve e, bunlar en basitinden renk günleri, hani işte kırmızı günü, mavi günü gibi olabilirken e, Cadılar Bayramı da olabiliyor. Veya e, her şey ama sırt çantası diye bir konsept de var. Anything but backpack. Ve burada e, sırt çantası dışında herhangi bir şeyi sırt çantası olarak kullanmanız gerekiyor. Ve e, en komik gördüklerimden bir tanesi e, mikrodalga fırını okula getirmişti bir öğrenci sırt çantası olarak ve bu tarz şeylerde öğrenciler de eğlendiği için hem de birbirlerine biraz iltifat ettiği için iletişimleri de güçleniyor ve çok eğlenceli bir hafta geçiyor. E, Tropical Day de yapılıyor mesela ve orada öğrenciler Hawaii filmlerinden çıkan o çiçekli atkıları kullanıyor ve cidden de çok eğlenceli oluyor. Özellikle de okul maçları varsa o gün herkes e, okul renklerine göre giyiniyor ve e, aslında okulda bir belirli konsept yaratılmış oluyor. Önceki videoda da belirttiğimiz gibi Amerika'da ezbere dayalı bir eğitim sistemi yok. Bu nedenle öğrenciler sınava girerken formula sheets ve hesap makinesi bulundurabiliyorlar. Hesap makinesi zaten e, hani işlemler bazen çok zor yapılabiliyor. Veya işte grafiklerde e, Amerikan eğitim sisteminde grafik çizme diye bir şey yok. Hesap makinelerine göre yapılıyor. Bu yüzden normal karşılanabilir. Ama formula sheets'i yani e, for, tüm ünitede gördüğünüz tüm formüllerin bir kağıda yazılmış olduğunu gördüğünüzde ilk defa ben çok şaşırmıştım. Sınava çalışırken sadece konuyu öğrenmeniz gerekiyor ve hani formülleri ezberlemek için ayrı bir süre harcamanıza gerek yok. Ve bu lifesaver bir şey. Çünkü sınavda eğer zaten konular zorsa hem ona zaman harcarken hem de formülleri uygulayabileceğiniz formülleri ezberlemek siz de bildiğiniz üzere çok zor bir şey. Ama e, Amerikan eğitim sisteminde okul sınavlarında öğretmenler genellikle formula sheets veriyor ve bu ünitede görmüş olduğunuz tüm formüllerin yazdığı bir kağıt ve siz sadece bu formülleri uygulamak zorunda kalıyorsunuz. Ben bunu ilk sadece okul sınavlarındadır, okul yardımcı olmaya çalışıyordur diye düşünmüştüm. Ama Amerika'nın merkezi diyebileceğim sınavlarında da, yani S A T olsun, A P sınavları olsun, bunlarda formula sheet ve hesap makinesi kullanabiliyorsunuz ve özellikle bu sınavlar daha zor olduğu için okul sınavlarına göre cidden e, sisteme çok katkı sağlayabilecek ve sizin öğrenmenize de çok yardım edebilecek bir durum.
Çoğu Amerikan lise dizisinde izlediğimiz sarı otobüsler aslında gerçek. Ve bu sadece lise özel değil, ilkokul ve ortaokul öğrencileri de sarı otobüs kullanıyor. Yani tüm eğitim ağları e, ulaşım için sarı otobüs kullanıyor. Ama bildiğiniz üzere Amerika'da ehliyet alma yaşı on altı. Bu nedenle e, onuncu sınıf ve on birinci sınıf öğrenciler genelde ehliyetini alıp e, araba kullanmayı tercih ediyor ve on ikinci sınıfa genelde hiçbir öğrenci servis kullanıyor olmuyor. Öğrencilerin yaşı büyüdükçe bunu tercih etmemesinin sebebi ise okul servis saatleri genelde her zaman erken olur ve özellikle de Amerika'da daha dağınık sistemde yaşandığı için servisler erken kalkıyor olabilir. Öğrenciler bunu tercih etmemek adına genelde ehliyetini aldıktan sonra kendi arabalarını kullanıyor. Amerika'da lunch zamanı genelde öğrenciler ya evden getiriyor ya da kafeteryadan yiyor. Kafeterya genelde ücretli, sadece korona senesinde ücretsiz yapıldı. Ve benim de yemeklerini tatma fırsatım oldu. Genelde fast food ürünleri çıkıyor. Ham, cheeseburger, hamburger veya taco veya pizza çıkıyor. Bu ilk başta biraz şaşırtıcıydı. Çünkü özellikle Türkiye ile karşılaştırdığımda Türkiye'de genelde e, okul kafeteryalarında, yani yemekhanelerinde e, daha ev yemeği stilinde yemekler çıkarken bir anda fast food'la karşılaşmak benim için ilginçti. Ve bunu yabancı dil derslerinde de konuştuğumuzda e, diğer ülkelerde de böyle olmadığını fark ettik. Fransızca dersinde Fransa'da da yemeklerin daha ev yemeği stilinde olduğunu, sadece bu fast food kültürünün Amerika'ya özel olduğunu gördük. Ama çoğu arkadaşım da evden getirmeyi tercih ediyordu zaten. Sadece eğer okuldan hemen hemen okula yetişmeye çalışıyorsanız veya zamanınız yoksa genelde öğrenciler kafeteryayı tercih ediyordu, yoksa evden getiriyordu. Özellikle bilim dersi alıyorsanız laboratuvarlara gitme sıklığınız çok fazla oluyor. Burada özellikle de laboratuvara gittiğiniz zaman hani bir etkinliği siz de yapmak zorundasınız ve siz de buna göre değerlendiriliyorsunuz. Normalde daha bir öğretmenin yapıp sonrasında bizim de hani onu izlememiz gerektiğini düşünürken herkesin bir ürün ortaya çıkarması benim için şaşırtıcı ve gelmişti. Burada da e, aslında cidden de gerçek bir laboratuvarda çalışıyormuş gibi hissediyorduk. Çünkü e, bir pipet kullanımı olsun veya işte eldiven kullanımı olsun, gözlük kullanımı olsun. Cidden de laboratuvar ürünleri çok fazlaydı, çok çeşitliydi. Ve siz bu çeşitliliğe göre istediğiniz ürünleri, yani güvenlik çerçevesinde kullanabiliyordunuz ve laboratuvarda aslında hani lisedeyken sizi istediğiniz mesleğe hazırlama süreci aslında özellikle bilim dersleri için burada başlıyor. Hani laboratuvarda daha çok vakit geçirmenizi isteyip bu tarz bir meslekle ilgilenip ilgilenmeyeceğinizi de anlayabiliyorsunuz. Seçmeli derslerimizden bir tanesi yemek yapma dersiydi. Yemek yapma dersinde okulda olabileceğini hiç beklemiyordum. Hani okulda özel bir sınıf Olarak hani ocakların olması, fırınların olması ve bu eğitim müfredatında işte nasıl yemek yapıldığını öğrenmek veya dilimleme stillerini öğrenmek benim için çok şaşırtıcıydı. Okulda yemek yapabiliyor olmak, yani nasıl yemek yapıldığını öğrenebilmek bence çok güzel bir şey. Hani hem dersler arasında biraz tabii ki o derse de önem vermeniz gerekiyor ama rahatlama oluyor. Hem de sadece kağıt bazlı bir eğitim olmadığı için, hani daha uygulamalı bir eğitim olduğu için de siz de eğleniyorsunuz. Mezuniyet törenimiz tamamıyla bir üniversite sistemine göre yapıldı. Kep ve pelerin dışında keplerin üzerine bir ip oluyor ve bu ipi öbür tarafa çevirdiğinizde mezun olmuş oluyorsunuz ve e, üniversitelerde bu sizin lisans alanınızın rengine göre değişiyor bu ipin rengi. Bizim okulumuzda da okulumuzun rengine göre yapılmıştı ve biz de aynı şekilde müdürümüz çevirebilirsiniz dediğinde iplerimizi çevirip keplerimizi havaya fırlatmıştı. Örneğin öğretmenlerimiz yüksek lisans alanlarına göre kendi atkılarını takmışlardı. Biz de zaten pelerinliydik ve hani mezuniyet törenini liseden benimsemeleri çok güzeldi ve heyecanlandırıcı bir şeydi. Lise mezuniyetini bu kadar önemli bir şey haline getirerek öğrencileri heyecanlandırmaları çok güzel bir davranıştı. Benim yorumuma göre bu çok güzel bir şeydi. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz içeriklerden yararlanmak isterseniz UniPath'in YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Video hakkında herhangi bir görüş ve öneriniz veya sorunuz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.